Merhaba sevgili edebiyat takipçileri. Madem ki kimse güncel Türk edebiyatı için sike sürülür bir şey yapmıyor, o halde iş başa düştü. Bugün sizler için güncel Türk edebiyatının en yakışıklı ve güzel 15 ismini derledik. Haydi başlayalım. 15 numara Emrullah Alp. Kendisi karakteristik burnuyla, boyuyla, posuyla ve esmerliğiyle listemizin 15. sırasında yer alıyor. 14 numara Yiğit Ergün. Her ne kadar şiirlerini ve fikirlerini beğenmesem de bu listede Yiğit Ergün'e yer vermemek haksızlık olur. Kendisi gür sakallarıyla, karizmatik duruşuyla ve çakır gözleriyle listemizin 14. sırasında yer alıyor.
Olanlar oldu.
13 numara Zeynep Tuğçe Karadağ. Her ne kadar kendisinin de Yiğit Ergün'de olduğu gibi fikirlerine, sözlerine ve tepkilerine katılmasam da selvi boyuyla, kızıl saçlarıyla listemizin 13. sırasında yer almasını engelleyemedim.
Bir çapa, bir vodka, bir ılık meltem. Kıbrıs'ta dört ceset bir.
12 numara Mine Söğüt. Bu videodan önce bir dostumdan fikir aldığımda aslında Mine Söğüt'ün kendisine göre güzel olmadığını söylemişti. Ama liste tamamen subjektif fikirlerimi yansıttığı için ben ona 12. sırada yer verdim. Özellikle gözleri, giyimi ve saçları gibi şeyler göz önünde bulundurulduğunda Mine Söğüt listemizin 12 numarasını gayet hak ediyor.
Merkez yolunda.
Listemizin 11. numarasında çoğunluğun yine belki de benimle aynı fikirde olmayacağı bir isim var. İlker Şaguş. Kendisi çok güzel giyinen ve kendi tarzını çok iyi bilip buna göre davranan bir isim. Aynı zamanda kendisi İtalyanca biliyor. 10 numara İlker Şaguş'a yakın isimlerden biri. Veysel Oğulcan Tünay. Kendisi her ne kadar çok kötü bir arkadaş çevresine sahip olsa da bu onun listede 10. sırada yer almasını engellemiyor. Önceden uzun saçlarıyla da listemizin yine neredeyse aynı sıralarında yer alabilecekken son zamanlardaki kısa saçları da bunu destekler nitelikte. Kendisi gayet yakışıklı ve aynı zamanda da başarılı.
9 numara Tuba Bozkurt. Kendisi Hataylı ve Hatay'ın insan güzelliği üzerindeki bütün etkileri taşıyor. Kıvırcık saçlarıyla, naif bakışlarıyla ve sert mizacıyla listemizin 8. sırasında yer alıyor. 9. sırasında yer alıyor.
Tarih durmadan yazılıyordu. Birden olanlar oldu. Bir kırmızı koltukta yatarken
8 numara Fatma Nur Kaptanoğlu. Çoğunlukla listemizde şair isimlere yer verdik. Bu sefer bir öykücüyle karşınızdayım. Fatma Nur Kaptanoğlu yine diğer örneklerin çoğunda olduğu gibi belki de bana katılmayacağınız bir isim. Ama kendisi kesinlikle çok güzel bir hanımefendi. Özellikle eski saç rengine nazaran şimdiki saç rengi gayet hoş ve giyimi de gayet güzel. Kendisinin de memleketi olan Ege esintilerini üzerinde oldukça barındırmakta.
Her şey herkes
7. sırada listemizin en yaşlı edebiyatçısı bulunuyor. Ahmet Güntan. Güzel şiirleri ve sağlam karakterleri kenara bırakıldığında dahi Ahmet Güntan listemizin 7. sırasını tamamıyla hak ediyor.
Durmadan yazılıyordu ve dediler ki Ulus Baker.
6 numara. Listemizde çok fazla 160. kilometre edebiyatçısına yer verdik. Şimdiki isimse son zamanlarda özellikle yazdığı şiirlerle ve genç yaşıyla dikkat çeken Sude Öztürk. Kendisini uzun süreler edebiyat camiasında görmeyi, şiirlerini okumayı gönülden dileriz.
Gördüğüne inanma, gördüğüne inanma, gördüğüne inanma, gördüğüne inanma.
5 numara Azimet Avcu. Yoldan herhangi birini çevirip güncel Türk Edebiyatı'nın en yakışıklı ismi kimdir deseniz size vereceği cevaptır Azimet Avcu. Henüz bir kitabı çıkmadı. Dört gözle bekliyoruz. Ama kendisine 5. sırada yer vermenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kendisi aynı zamanda gönüllerin birincisi.
Gördüğüne inanma, gördüğüne inanma, gördüğüne inanma, gördüğüne inanma.
4 numara Roman Karavadi. Belki de listenin en az bilinen isimlerinden biri. Kendisi Lahitteki Baykuş isimli elektronik derginin genel yayın yönetmeni. Lahitteki Baykuş'u Karavadi Neşriyat ismiyle çıkartıyor. Kendisinin Instagram üzerinde ve sosyal medyada çok fazla fotoğrafı yok. Ama olanlara bakılırsa kendisi gayet güzel bir hanımefendi.
Geldik listemizin zirvelerine. 3 numara. Oğulcan Kütük. Kendisini İthaki Poetik serisinden yakın zamanda çıkan Oğlan Çıkmazı isimli kitapla daha fazla kişi tanıdı. Ondan önce de zaten gayet popüler bir isimdi. Kendisi gerçekten çok yakışıklı ve Tekirdağlı.
Olanlar oldu. Bir kırmızı koltukta yatarken ekranda Ziga Vertov döner.
2 numara. Ezgi Polat. Ezgi Polat'ı gerçekten çok kısa bir süre önce tanıdım. Ve fiziksel güzelliği dikkatimi çekti. O yüzden ben de listenin ikinci sırasında yer vermek istedim kendisine. Kendisini benim ve diğer edebiyat severlerin daha fazla tanımasını gönülden diliyorum.
Yazarken uyku bastırıyordu. Merveş'ten Gloria'ya sokakta bir vodka.
Geldik 1 numaraya. Cihat Duman. Listenin belki de en popüler, en çarpıcı isimlerinden biri. Bundan yaklaşık 2-3 sene önce bu listeyi yapmış olsaydım belki kendisine yer vermezdim. Ama son zamanlarda uzattığı kır saçları ve tamamen oluşturduğu olumlu atmosfer kendisine listede yer vermeme sebep oldu. Genel olarak güncel Türk Edebiyatı'nın en yakışıklı 15 ismini böyle sıralayabilirim. Siz de videonun altına bana katıldığınız ve katılmadığınız yerleri yazabilirsiniz. Ayrıca unuttuğum isimler varsa da bu videonun belki de ikinci kısmının gelmesine sebep olabilirsiniz. Kendim bu videoyu hazırladığım için kendime etik olarak yer veremedim. Ama ben hazırlamasaydım elbette biliyorum ki listelerde yer alacaktım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu kanalda bundan sonra da böyle videolara yer veririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, edebiyatla kalın.
Her şey herkesleşiyordu. Herkes her şeyleşiyordu. Tayfı yazılıyordu.